Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazlık kıyafetlerde kullanabileceğiniz bu harika modelin yapımını göstereceğim. Bakın modelimiz iki şiş örgüde yaptığımız burmaya benziyor. Bu da tığ işiyle yapılan burma diyelim. Şurada şöyle ütülediğim zaman biraz daha tabii ki düz duracaktır. Bakın alt kısım büzüyor. Ona göre burada çektiğimiz zincir sayısını bir iki tane daha artırabiliriz. Burada 2, 4, 6 zincir bırakmışım. 8 tane zincir çekmiştim ama 8 zincir bile büzmüş. 10 tane zincir çekebiliriz burada örneğin. Şimdi modelimizi şöyle iki model üzerinden anlatacağım. Hem hızlı hem de sizin vaktinizi çok almamış olacağım. Bir model için 6 tane trabzanımız var. Arada 6, 6. Yani 6'nın katlarıyla çalışacaksınız. Hesaplarken öyle hesap yapın. Ben kenarlarda da 2 tane burada, 2 tane de burada, 3 tane yapmışım. Bakın trabzan çalıştım. Kenar olsun diye. Şimdi de ikişer tane kenar trabzanı yapacağım. 6, 6, 6, 3 kere 6, 18, 20, 22 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincirimizi hazırladık. Bir zincir daha çekiyorum. Bu dönüş için. İlmeğimi bir trabzan boyu kadar uzattım. Burada ilmeğin üzerine bastırıyorum sıkı durması için. Tığımın üzerine bir dolama yapıyorum aynı ilmekle ve en son çektiğim zincirin içine değil, bir önceki zincirin içerisine batarak ilmek aldım.
2 2 şeklinde ikili trabzan çalıştım ve kenarda zincir çekmeden yukarıya çıkmış olduk. Sıradaki zincire batarak da yine ikili trabzan çalışıyorum. Burada tüm zincirlerimize batarak birer tane trabzan yapacağız ve sıranın sonuna geleceğiz. Ve 22 trabzanımı hazırladım. Zincir bitti. Trabzana başlarken 20 zincirimizi hazırladık dedim. Orada kusura bakmayın hata yapmışım. 22 zincir çekmiştik başlangıç için. 22 tane de trabzanımız oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. İki model için 22 hesaplamıştık. İkişer tane sağda ve solda kenar trabzanı kullanacağız. Dönüşlerde bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. İlk başta yapmış olduğumuz gibi ipimizi trabzan boyunda uzatıyoruz, ilmeğimizi üzerine bastırıyoruz. Çevirdiğimiz zaman tığın üzerinde bir ilmek daha oluşuyor. İlk trabzanın tepesine batıyoruz. 2 2 şeklinde topladığımız zaman ikili trabzan yapmış oluyoruz ve kenarda zincir çekmemiş oluyoruz. Sıradaki trabzana da yine ikili trabzan yaptım. Şimdi burada iki sıra, evet, ilk sıradan buradan başlayalım. İki kenar trabzanımızı yaptık. Sıradaki trabzanımızın böyle belinden batacağız. Böyle 1 2 2 şeklinde çekiyorum. Bir dolama yapıyorum. Sıradaki trabzanın belinden batıyorum. 1 2 2 şeklinde doladım. Üçüncü trabzanın belinden battım. 1 2 2 doladım. Dördüncü trabzanın belinden yine 1 2 2. 4 tane oldu. Bir model için 6 tane demiştik. 5. trabzanın belinden battım. 6. trabzanın belinden önce bir çekiyorum burada zincir çeker gibi, sonra 2 2 topluyorum. 6 trabzanım oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincir çektim. Burada 8 çekmiştim. Alt büzdü bakın.
Bu zincir sayısını kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ayarlayabilirsiniz. Yine bir dolamamı yapıyorum. 10 zincirden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzanımızın beline batıyoruz yine. 1, 2, 2. İkinci trabzanım, bakın elim görünüyor. Elimin olduğu yerden arkadan tekrar öne doğru çıkıyorum. 1, 2, 2. Bu şekilde 3 seferde bitirdiğimiz ikili trabzan oluyor. Biraz boyunu uzatmış oluyoruz böyle ön diş çalıştığımız için. Bunları önden battığımız için bu şekilde çalışıyoruz. Kenarda yaptığımız trabzanlarımızı normal battık. 2 2 şeklinde topluyoruz ve boyutları aynı mesafede oluyor. Bu şekilde. Şimdi zincirimiz bol gibi görünüyor ama o model uygulandıkça oturacaktır. Eğer böyle bol, bol görünürse 8-9 da çekebilirsiniz. Dönüşte bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Trabzan boyu kadar uzatıyoruz ilmeğimizi, bastırdık, doladık. İlk trabzanın tepesine battık. İkinci trabzanımızı da yapıyoruz. Dolamamızı yaptık. Şimdi burada çalıştığımız 6 tane ön diş, bakın ön diş yapınca arkada bu görüntü oldu. Şimdi de arka diş, yani arka taraftan öne, sonra tekrar arkaya. İlk trabzanımızdan başlıyoruz. İlmeğimizi geçirdik. 1, 2, 2 doladım. Sıradaki trabzanımın belinden yine bu şekilde. Örgümüzün arka tarafında bu şekilde çalışıyoruz.
Ve son trabzanımın belinden yine geçiyorum. Arada yine 10 zincir çekiyorum ben. Dolamamı yaptım. Yine burada da aynı şekilde arka diş çalışıyoruz. Yani tığımızı arkadan batıyoruz. Trabzanı tığın üzerine alıyoruz ve diğer boşluktan çıkıyoruz. Arka tarafta görünecek tığımız. Sıramı tamamladım ve kenardaki iki ilmeğimi de yaparak devam ediyorum. Vaktinizi almamak için kısaltmaya çalışıyorum. Şimdi model uygulamamıza geçiyoruz. Tığıma 2 dolama yapıyorum. Şu 6 tane trabzanımızdan ortadaki ikisi, yani 1 2 atlıyoruz. Üçüncünün belinden 1 2 3 4 seferde çıktım. 2 doluyorum. Sıradaki trabzanın belinden 1 2 3 4 seferde çıktım. Ortadaki trabzanı ördük önce. Şimdi yine 2 doluyoruz. Başa dönüyoruz ve baştaki trabzanımızın belinden batarak 1 2 3 4 2 doladık. Şimdi ikinci trabzanımızın belinden 3 4. Şimdi bir doladım ve kalan iki trabzanımı diğer sırada yaptığım gibi normal ön diş çalışıyorum. Yine belinden batıyorum ama bir dolama yapıyorum bu ikisine. 10 tane zincirimi çektim. 2 dolamamı yaptım.
Bir ikinciyi atlıyorum. Üçüncü trabzanın belinden batıyorum. 1 2 3 4. Yine 2 doladım. Dördüncü trabzanın beline battım. Yine 4 seferde çıktım. 2 doluyorum. Tekrar baştaki trabzanın belinden battım. Yine 2 doladım. İkinci trabzanın belinden batıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi bir doluyorum ve 5. Ve 6. trabzanların belinden batıyorum. 3 seferde bitiriyorum. 1 2 3 doladım. 1 2 3. Kenardaki trabzanlarımı 2 2 ikili trabzan yapıyorum. Hemen hızlıca geçiyorum burada. Arka sırada hep aynı işlemi yapacağız. Onu göstereceğim ve bir daha arka sıraya beraber devam etmeyeceğiz. Bakın yine arka diş çalışıyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz arkada. Bir önceki sırada, arka sırada yaptığımız gibi bir dolama yapıyoruz ve bakın sıradaki trabzanımızın belinden doladım. Şimdi sıradaki şu ikinci olan ve son olarak da bunu yaptım. Yani model uygulamamız sadece ön sırada. Bakın burgumuz belirlenmeye başladı. Şimdi arka sırayı tamamlıyoruz. Ön sıradan devam ediyoruz. Modelimizin ikinci sırasındayız. Burada bir dolama yaptım. Şimdi yine 6 tane ilmeğimizden ilk iki ilmeğin belinden batarak normal 1 2 2 şeklinde trabzanımızı yapıyoruz. İkinciye de yapıyoruz.
Şimdi 2 doladım. Ortadaki 2'yi atlıyoruz. Sondaki 2'ye 2, 3, 4 seferde. En son trabzanın belinden 3, 4. Yine 2 dolamamı yaptım. Şimdi ortadaki 2 trabzanıma dönüyorum ve ilkinin belinden batıyorum. Doladım. Şimdi ortadaki ikinciye battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tek doluyorum. Altılıya geldik. İlk iki trabzanın belinden bir dolama yaparak 3 seferde bitirdiğimiz trabzan yapıyoruz. İlki 1, 2, 2 şeklinde. Şimdi 2 dolama yaptım. Ortadaki iki trabzanı atladım. Üçüncü 1, 2, 3, 4 seferde 2 doladım. Diğerinin belinden 1, 2, 3, 4. 2 doladım. Ortadaki 6 olan trabzanın tam ortasındaki trabzandan birincisi ve yine ortadaki trabzanın ikincisinin belinden ve buradan sonra şu kenardakileri önce aldığımız için burada 6 trabzanı tamamlamış olduk. Bakın direkt kenardaki trabzana geçiş yapıyoruz. Ve arka sırada hep arka diş çalışarak yine ön tarafa geliyoruz ve bakın 10 zincir çok genişte durmadı, gayet düzgün oldu. Ördükçe daha güzel görünecektir. Arkayı tamamlayalım. Önden beraber devam edelim. Şimdi ön sıradayız. Aslında modelimizi tamamladık. Nasıl tamamladık? Yani bundan sonra İlk modele başladığım sırayla bu da ikinci sırası. Arkaları saymazsak. Arkalarda herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yani bu 1, 2 olarak sürekli tekrar edeceğiz. Şimdi yine beraber başlayalım. Yani ilk sırada trabzan yapmıştık. Ondan sonra model kurulumuna şu sırada geçmiştik bakın. İkinci sırada da ön dış çalışmıştık düz olarak. Sonrası şurası. Yani ilmeklerin yerlerini değiştirdiğimiz ilk yer birinci sıra. Burada iki trabzanımızı yaptık. Kenar trabzanımızı, iki dolamamızı yapıyoruz. Bu 6 trabzandan ortadaki ikisinin belinden batıyorum. Tabi birer birer batacağız. Ve 4. Yine 2 doladım. İkinci ilmeğe batıyorum ortadaki. 2 doladım. Şimdi baştaki iki trabzanın belinden batıyorum. Önce birincisinden, sonra ikinciden. Bir dolama yaptım. Sondaki iki trabzanın belinden batıyorum. 1 2 3'te bitiriyorum. Yani bu ikisinde bir dolama yaptık. Diğerlerinde ikişer dolama yapıyoruz hep. Bu sırayı tamamlıyoruz. Diğer sıramı tamamlayıp yine ön sıraya geldim. Bakın önceki sıramızda ortadaki ilmekleri sağa, sağdaki ilmekleri ortaya geçirmiştik. Şimdi ilk iki ilmeği normal belinden batıyoruz. Bir dolama yapmıştık. İkincisine de aynı şekilde. Şimdi iki dolama yaptık. Sondaki iki trabzana yapıyoruz önce.
Modelimizi umarım beğenmişsinizdir. Ben koton ip kullandım modelimi gösterirken. Her ikisi de koton ip. Tığ olarak da 3 numara kullandım. Ama tabii ki tığ numarası herkesin eline göre, ipine göre farklılık gösterebilir. Gördüğünüz gibi bakın böyle şöyle esnettiğim zaman gayet güzel duran bir model. Bunu bir bluz modeli olarak görmüştüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.